Herkese merhaba, ben Selman. Bu videoda sizinle arkamda gördüğünüz Hyundai Kona'nın hibrit versiyonunu inceleyeceğiz. Aslında Batum'da ilk lansmanın yapıldığında Batum'da gerçekleştirmişti Hyundai Türkiye lansmanı. Ben de N-Line'ını kullanmıştım. 198 beygirlik çok güzel bir otomobildi. Bu sefer de hibrit olan versiyon. Kona'da Hyundai çok çeşitli motor hacimleri sunuyor. 1 litre, 1.6, 1.6 turbo N-Line olan versiyon var. Aynı zamanda burada 1.6 litre atmosferik hibrit. Hem elektrik hem de benzin motor var. Gelin yakından bakalım. Hyundai Kona benim gözlemlediğim kadarıyla sınıfındaki en dolu otomobil. İçeriye girdiğimizde bunu çok daha iyi siz de anlayacaksınız. N-Line'da farklı çizgiler vardı, önde de detaylar vardı. Burada da biraz daha soft detaylar. Bu alt tarafta görüyorsunuz kapalı yerler var. Şunlar açılıyor. İşte kendini soğutmak istediğinde açıyor. 360 derece 4 tane kamerayla parkı kolay, görüş açıları çok güzel. Burada böyle boydan boya bir gece aydınlatması var. İşte gündüz farı aslında. Aynı zamanda alt tarafta da farları görüyorsunuz. Ana far grubu burada. Bunlarla ilgili arka tarafta da benzer yerde konumlanıyorlar. İnsanların en büyük şüphelerinden birisi ya bu alt tarafta bunu sürtme ihtimali, çarpma ihtimalimiz biraz daha yüksek veya başkalarının sürtüp kırma ihtimali yüksek deniyor. Evet, böyle bir ihtimal var gibi gözüküyor ama deneyimleyenler deneyimlerini paylaşabilirler. Ben 4 gündür kullanıyorum, başımıza bir şey gelmedi. Bir problemini yaşamadım. Ardından isterseniz bir de kaputu açalım bakalım amortisörlü mü? Hiç açmadım. Kaputta yeni Hyundai logosu var. Dümdüz, kabartmalı değil. Vay, <laughs> evet, amortisörlü kaput da varmış bu arada. Bunu beklemiyordum. Unutmuştum çünkü büyük ihtimalle N-Line'da da öyleydi. Burada bir yalıtımımız var. Burada motoru görüyoruz. Hibrit diye koca koca belirtmişler. Elektrik tertibatı ile ilgili detaylar da burada var. Önden çeker bir otomobil olduğunda belirteyim. Gelelim yan tarafına. Otomobilin boyu 4.35. Tam olarak bir B SUV diyebiliriz. Genişliği de 1.82 civarında. 1500 kilograma yakın bir ağırlığı da var. Bence ağırlığı da ideal seviyelerde. İç hacmi çok güzel. Dıştan da şöyle baktığımızda derli toplu. Dolayısıyla rüzgar çok fazla almadığından kaynaklı keskin hatlar yok. Daha sessiz ilerleyebiliyorsunuz. Arka tarafına geldiğimizde yine burada da boydan boya bir stop çizgisi var. Alt tarafta da ana stop gruplarını görüyoruz. Hibrit diye de buraya özellikle belirtmişler. Yine yeni logo ve Kona yazısı var kocaman. Park sensörlerimiz de var bu arada. Bunlarda da hiçbir problem eksik yok. Hemen şöyle bir bagajını açalım. 465 litre civarında bir bagaj hacmine sahibiz burada. Yeterli bir bagaj yüksekliği ayarlanabiliyor. Bir alt seviye de var. Ama üst seviyede olduğunda eşik boydan boya tam olarak kapanıyor. Bu da güzel. Ve koltukları da 60'a 40 oranında yatırabiliyorsunuz. Böyle bir çekme kolu var. Bundan çekince bir şey oluyor mu? Olmuyormuş. <laughs> Basıp tekrardan kapatıyoruz. Elektrikli bagaj var görüyorsunuz. Bu da güzel bir detayımız.
Şimdi arka koltuklara geçelim. Kona'nın içine geçtiğimizde şimdi artık gözlükleri çıkartma vakti geldi. Burada da bembeyaz deri döşemelerden oluşan çok güzel bir yer bizi karşılıyor. Tavan beyaz, koltuklar beyaz renk, krem rengi diyebiliriz. Çok güzel bir ortam var kesinlikle ve sınıfındaki en geniş yer diyebilirim. Burada şaft tüneli de çok fazla yok görüyorsunuz. Dolayısıyla rahat rahat seyahat edebiliyorsunuz. Çok güzel, ben böyle fileli cepleri de seviyorum. Burada klima menfezleri var, Type-C kablolar var. Önde de iki tane Type-C var. Yine müthiş bir detay. Ben bu rakiplerinde hiç görmedim. Arka koltuklarda ısıtma var. Hem de 3 kademeli ayarlayabiliyorsunuz. Yani Hyundai bu özellikleriyle, hani dedim ya içeri girdiğimizde daha iyi anlayacağız diye, en dolu modeli oluşturmaya çalışmış bu sınıfta. Bardaklığımız da var. Yine bazı modellerde bardaklıkta olmuyor. B SUV'lerde. Dolayısıyla bu da güzel. Buralarında plastik yapmışlar bu arada. Hani çocuklar falan çizmemesi için güzel olmuş. Deriye zarar gelmez en azından. Kolçaklarımız var. Minik bir sunroof var ama ön tarafta kalıyor. O çok fazla bizim kullanımımıza hizmet eden bir detay değil. Burası da hani şöyle baş çizgisine de bakalım. Görüyorsunuz aslında çok rahat dışarıyı görebiliyorum. Bu da en önemli avantajlarından birisi. Burada çok rahat uzun yollara çıkabileceğiniz bir otomobil anlamına geliyor. Bunu kesinlikle gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Çünkü niye? İstanbul'dan Ankara'ya, Ankara'dan İstanbul'a dönüş yolunda çekiyoruz şu anda. 1000 kilometre yakın kullandık anlayacağınız. Şehir içinde de kullandık. Dolayısıyla epey bir deneyimleme fırsatım oldu ve samimi samimi görüşlerimi sizinle paylaşıyorum. Hadi geçelim öne. Kona'da el anahtarsız giriş çalıştırma var. Aynı zamanda çok geniş saklama alanları var. Hemen onları da göstereyim size. Burada sol tarafta kontrollerimiz var. Yine far aydınlatma ayarları vesaire burada. Direksiyonumuzda artık Hyundai logosu yok. Yavaş yavaş bunu Hyundai tüm modellerine getirmeye başlıyor. Tucson da makyajlandı. Onda da artık böyle benzer bir görünüşe kavuştuk. Çok hoşuma giden bir iç kısım var aslında burada. Çok fazla tuş var. Çok fazla tuş olması da aslında kullanırken, otomobille ilerlerken rahat kontrol etmenizi sağlıyor. Koltuk ısıtmanın tuşları burada. Koltuk soğutmanın tuşları burada. Direksiyon ısıtma iki kademeli, o da var. Park tuşları, sürüş modu, ekran klima kontrolleri, her şeyi aslında tuşlarla da halledebiliyorsunuz. Bu çok güzel. Dokunmatik yine burada güzel multimedyamız var. Apple CarPlay kablolu şekilde çalışan güzel bir sistemi var. Vites kolu burada görüyorsunuz direksiyonun altında. Bu da çok çok güzel. Rakiplerinin artık çoğunda bu orta bölümde halen daha. Ama artık bunu Hyundai açtı ve çok güzel bir hale getirdi. Yeni modellerin hepsinde böyle. Dolayısıyla size burada bol bol alan kalıyor. Mesela push diyor. Buraya bastığımda ne çıkıyor? Bardaklık çıkıyor. Tekrardan ittirdiğimde kapatabiliyorum ve burada kocaman bir alan beni karşılıyor. Bunlar çok güzel detaylar. Kablosuz şarj da var. Dolayısıyla bu alanı çok sevdim. Şöyle bir bölüm daha var. Burası da şöyle bir tepsisi de var minik. Aşağı doğru, arka tarafa doğru yine devam ediyor. Burasının belki şöyle bir şey ekleyebiliriz. Kapalı olsaymış ve bir soğutma özelliği de olsaymış çok güzel olurmuş. Ama tabii bu da artık fazla kusur aramaya girer bence. Çünkü otomobil çok çok güzel özelliklere sahip.
Ön koltukların her ikisi de elektrikli. Onun haricinde güzel bir torpidomuz da var, aydınlatmalı ve ambiyans aydınlatmaları da var şu alt taraflarda falan. Direkt insanın yüzüne vurmuyor. Hyundai genelde böyle tercih ediyor ve bence böylesi çok daha iyi oluyor. Çünkü direkt yüzünüze vurduğunda bazen yorgunluğa sebep olabiliyor. Kapatmak isteyebiliyor insan. Onun haricinde Selman ne diyecek olursanız, nasıl deneyimlerini diyecek olursanız biraz da onları anlatayım size. Otomobil şehir içerisinde hibrit olan bir modelden bahsediyorum şu anda içinde olduğumuzdan. Şehir içerisinde 4-4,5 litre civarlarında gezinebilirsiniz. Dolayısıyla şehir içerisinde kullanım odaklı bir otomobil istiyorsanız kesinlikle hibrit otomobil tercih edebilirsiniz. Ama uzun yola çıktığınızda atmosferik 1.6 motorundan kaynaklı uzun yolda çoğunlukla pil bittiği için normal benzin motoruyla ilerliyor. Dolayısıyla yokuşlara çıktığımızda torku çok yüksek kalmıyor. 140 Nm civarında benzin motorunun torku var. Dolayısıyla yokuşları çıkarken yüksek devirlerde gitme isteyebiliyor. Bu da tüketimi arttırıyor. Ne kadara çıkıyor Selman derseniz 7-8 litre civarında gezinebilirsiniz. Şu anda kış lastikleriyle test ettik. Biz 7,5 litre civarında gezdik ama hani 4 kişiyseniz 8 litre civarlarında gezinirsiniz diyebilirim. Böyle özetleyebilirim. Yani siz de buna göre karar verebilirsiniz. Ama mesela benim kendi kullanımım, ben daha çok uzun yol gidiyorum. İşte o zaman belki N-Line olan 1.6 turbo olan versiyonu tercih edebilirdim gibi düşünüyorum. Ama sizin de lütfen düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Yani otomobili şöyle özetleyecek olursak güvenlik özellikleri, teknolojik özellikleri, konfor donanımları, bu koltuklar, iç ortamın aydınlık olması, her şeyle çok beğendim. Gerçekten güzel bir otomobil ortaya çıkmış. Hibrit konusunda da siz dediğim gibi ağırlıklı şehir içi kullanım hedefliyorsanız o zaman da çok tasarruflu şekilde şehir içerisinde kullanımınızı gerçekleştirebilirsiniz. Zaten elektrik modunda giderek de mesela böyle sessiz sedasız hareket edebiliyorsunuz. Tıpkı elektrikli otomobiller gibi. Yokuş aşağı inerken şarj ediyor vesaire. Burada kulakçıklar var. Onlarla da rejeneratif frenlemeyi ayarlayabiliyorsunuz. Zaten frene bastığınızda da yine bataryalar şarj oluyor. Ona çok kullanmanıza bile gerek kalmıyor. Lütfen siz de düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın Hyundai Kona ile ilgili. Ben çok sevdim dediğim gibi, zaten N-Line'ı da çok beğenmiştim. Bu otomobil de çok güzel olmuş. Özellikle bu orta konsolun ferah olması, torpidonun ileride olması bu konsolun her şeyle aslında daha ferah hissettiriyor. Bir B SUV gibi değil de C'ye yakın bir deneyimi var. Zaten özellik donanım anlamında da öyle açıkçası. Lütfen siz de yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.